Herkese merhaba arkadaşlar.
Olmadı olmadı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Fazla mı ses yaptım? Neyse oturayım artık. Kamerayı buraya yasladık. Çünkü şey arkadaşlar, burayı toplamamış olabiliriz. Kusura bakmayın top. Yani he. Bir dakika. Oldu. Bayağıdır yoktur. Yoktur mu?
Bayağıdır yoktuk.
Evet, yoktuk. Ve artık video çekmeye karar verdik. Şöyle bunun içine koyuyoruz burada şeyleri, kağıtları. Her neyse, başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım. Ay. Dur. Bunu alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ne kadar güzel fikir değil mi?
Bu soru cevap challenge.
Evet. Her neyse, başlıyoruz. Hadi bakalım. Türkçem yok benim. Neyse, taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Yendik yani. İşte. Seçiyorum. Bu Enes'in gibi gözüküyor. Okuyorum. Ya bu nasıl yazıyor? Bu ne lan? Joja Davaca.
Bakayım.
Sticker. Ne?
Ha, odanda kaç tane Hello Kitty sticker var?
Benim mi?
Evet.
Bir dakika. Ben senin hakkında mı yazacaktım?
Ben senin hakkında yazdım.
Ben senin hakkında mı yazacaktım?
Yok, karışık yazabilirim.
Ben kendi hakkımda yazdım. Neyse. Odamda kaç tane Hello Kitty sticker var?
Evet, sen odanda.
Şey, ben duvarlara Hello Kitty sticker, yani sticker yapıştırmıyorum. Çünkü duvara arası boyadığımız için yine çıkartmak zorunda oluyor ve annem izin vermiyor zaten. O yüzden yapıştırmıyorum. O yüzden bu soruyu geçiyoruz. Başka bir soru.
Yani bir cevap ver. Sıfır diyebilirim mesela.
0. Evet, 0 tane var. Hadi bakalım. Aç. Dur dur, bekle, açma. Karıştıralım. Tamam, aç. Güzel. Ha, onu ben sardım değil mi? Aa, evet evet.
Kaç kitap okudun?
Yok. Kim? Ben mi? Sen mi?
Evet.
Sen. Hayır tamam, kaç kitap okudun? Kesin hiç okumadı o yüzden şey diyor.
10.
10. Kendi eminlik belirtisi. Ha, her neyse.
Evet.
Ben de açıyorum. Enes sen hiç konuşmuyorsun. En çok konuşan benim, tamam. <laughs> Sesimiz tır gibi çıkıyor ya. En sonunda tripod alacağım. Ya bunu ben yazmışım. Diyor ki arkadaşımın adı nedir? Ben mi cevaplıyorum?
Evet.
Tamam o zaman Eslem. Eslem. Ama kendisi bir karıncadır yani onun genel ismi karınca, tamam mı? Evet. Tamam çek Enes, uzatma. Ya çok tatlı değil ya. Ne yaşıyorum ya?
En sevdiğin renk.
Benim mi? Senin mi? Ya hayır.
Ben cevaplayacağım galiba.
Bir şey diyeceğim. Bir soruda acaba ikimiz cevaplıyor muyuz?
Cevaplayabiliriz.
Cevaplayabiliriz arkadaşlar. Değiştiriyorum. Ve ikimiz cevaplıyoruz. Evet, ilk sen söyle. Yeşil değil mi? Siyah mı?
Yeşil.
Yeşil, doğru bildim ilk. Benim ne biliyor musun?
Evet.
Mavi. Ama hangi mavi, ne mavisi?
Açık.
Açık mavi değil. Gece mavisi.
Ha,
Bunu şimdi ben çekiyorum. Açılmıyor. Aa, yanlış yerde açılmış. Tamam. Ya bunu kim bağladı ya? Hangi insan bağladı ya? Hangi vatandaş? Ya sen misin? Diyor ki toplam kaç tane oyuncağın var? Oha, ne bileyim ben. Bunu bilemezsek ceza mı alıyoruz?
galiba.
Ceza ne koymuştuk ki biz?
Pul ve
Pul biber. Ya keşke şuraya pul biberi koysaydık ya. Neyse, biliyorum sayısını. 154 tane. Evet, bir ara saymıştım gerçekten <laughs> 154 tane. İşsiz gibi saymıştım ya.
saydım.
Ha, ne?
Bence tam doğrudur. 154, 154.
Benim mi?
Evet.
Yani 154'tür büyük ihtimal. Senin kaç tane var? 12.000.
12 diyelim.
12.
Evet.
Tamam. Sıra sende.
Bu arada ödülü göstermedim. Ceza pul biber. Ondan sonra ödülümüz de şu abur cuburlar. Yani siz gibi çok abur cuburumuz yok arkadaşlar, anlıyor musunuz? Yani.
En sevdiğim YouTuber.
Tamam. En sevdiğin YouTuber? Can Demir. Kim?
Rukiye Çetinkaya.
Oo! Benim ne biliyor musun?
Hı.
Meryem Can. Şimdi ben çekiyorum. Ya bu video hemen bitebilir. Bir dakika. Kaç şey? 6 dakika olmuş. Buraya. En sevdiğim iki tane Sanrio nedir? Söyleyeyim mi?
Hı.
Hello Kitty ve Kuromi. Evet. Bak burada Hello Kitty var. Bak görüyor musun? Hello Kitty arkadaşlar bakın. Bakın. Hello Kitty. Ardından bir de ardından Kuromi'li bir şey kalemlik ve Kuromi'li bir çanta yani. Her neyse devam ediyoruz. Seninki ne? Sen bilmiyor musun?
Kuromi.
Ha sen bunları bilmediği için mi bunu söylüyorsun Kuromi? Tamam o zaman. Hello Kitty de çok tatlış ama. Hani. It's a me chan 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 chan. Hani. İşte böyle bir akım var ya, et için çan çan diye hani.
Odamdaki çekmece sayısı kaç?
Aslında böyle bir akım yok. Neyse. Odamdaki çekmece sayısını hatırlamaya çalışıyorum. 12.
Aferin.
Sağ ol. Sen sanki benim çekmecem sayısını biliyorsun da ya.
Benimki de 6.
6.
O da dedi ki odamdaki 6.
5, 6. Ha tamam.
Sen çekiyorsun doğru ya.
Hadi ben çekiyorum. 2 tane kalmış. Bir dakika hangisini ben yaptım?
Ha, o katlama öyleyse benimki de.
Yani ne diyor? Ha, en sevdiğim K-pop grubu ve biasım kimdir? Söyle, benim biasım kim?
Jennie.
Jennie değil bak, Jennie değil. Yanlış bildim. Peki grup? Ne?
Like Jennie mi?
Enes, Like Jennie grup. Allah'ım yarabbim, o şarkı bak. Jennie'nin şarkısı o. Like Jennie bir grup değil. Ay, bir şarkı, tamam mı?
Ha.
En sevdiğim grup Blackpink ve biasım da Lisa. Bak, Lisa. <laughs> Lisa. Senin kim? Daha doğrusu grup ve biasın kim?
Twice.
Twice. Evet. Benim Twice'ın üyem Nayeon. Sen söyle.
Benim de Nayeon.
Nayeon.
Ha.
Eskiden Lisa benim hala biasım bu arada. Bu yüzden Nayeon'a falan çok gıcık oluyordum. Ve Nayeon'a diyordum ki naylon.
Neyse, son kart.
Neyse. Evet. Ben niye böyle oturuyordum ya? Neyse. Haydi bakalım. Sen aç şunu ya.
Benim kaç dişim var?
Senin kaç dişin var?
Evet.
Aç ağzını açsana be. <laughs> Ah! Düşüyordum. Aç. Ez açsana orayı. Gözükmüyor ağzın zaten kameranın. Ez şaşırmış gibi davranma. Şöyle aç. Ez, <laughs>
Ha.
Ez dişini niye fırçalamıyorsun?
Ha.
Dişini niye fırçalamıyorsun?
Tahmin yürütün.
Enes'in bir 20.
31 de.
Ne?
31.
Ne? Enes, 31 tane dişin olmasının imkanı yok, tamam mı? Tamam mı?
Var.
Yok. Bir diş 31 tane olamaz. En fazla 26 tane olur, o kadar yani. Hadi 27 de olur ama 31 olamaz. Hadi 30 da olur ama 31 olamaz, anlıyor musun? Öyle ekstradan bir diş nereden geliyor ya? Öyle bir şey. Bak dişini sayayım. Aa, a, aha, ı, a, e, aha, i, hi, hi, hı, hı, ı, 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 ah, ı, a, a, a.
Allah. 21 tane dişim var.
Senin 21.
Benim 21, seninki 30 mu?
Evet, 30.
Ha. Ya 31 diyorsun bir de dişine ya. Dişin nasıl 31 tane olsun ya? Ne diyor?
Kim kazandı?
<clears throat> Bilmiyorum. Kesin ben kazandım ha.
10 soruda ben.
Yani Enes, sorulara en rahat cevap veren kişi bendim açıkçası. Sen full yanlış cevap verdin ama. Değil mi yani? Bu yüzden arkadaşlar abur cuburların sahibi.
Miray. Ben de galiba pul biber.
Evet. Gelin arkadaşlar. Bir dakika durduruyoruz. Pul biberi alacağız. Arkadaşlar geldik. Evet Enes yiyorsun. Dur dur dur. Aha. Aha. <laughs> Miray ne istiyorsan onu alır, anlıyor musun? İşte. El salonu çok sevdin galiba. Ayağım.
Evet, video bitti.
Yok, bitmedi. Enes burada pul biberini yerken ben ise <laughs> abur cubur falan. Geldik. Ne? Gong. Canınız çektiyse sorry. Kapatıyoruz. Bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Evet. Biz sizler için ne riske giriyoruz haberiniz. Neyse bitiriyoruz. Hadi bay bay.